Değerli arkadaşlarım, değerli Karaköprüler. Bakın, bakın burada, burada yaklaşık iki gün bir zamanınız var. Sakin olalım. Ve kendimiz inşallah bu seçimi görüyorsunuz. Ahmet Güzel'in etrafında tüm Karaköprüler. Karaköprüler. Tabii ki, tabii ki ben de Karaköprülerden beraberim. Yani inanın, inanın şu anda iki site toplantısı. Dört beş tane köy. Hepsi tek yumruk olmuş, tek. Yani burada sadece burada değil. Bakın, şu anda mevcut belediye başkanı, mevcut belediye başkanı inan et üçüncü sırada. Değil daha bizden yarışacak gücü yok. Sizler varsınız diye kendisi şu anda üçüncü sırada. Kimsenin yüzüne bakacak hali yok. Ama ben...
Hiçbir zaman için gaflete kapılmadan, hiçbir zaman için gaflete kapılmadan, pazar günü inşallah, inşallah pazar günü on bin oy farkla öndeyiz, on bin oy. Öyle değil yani. Çaresiz, kendileri şu anda çaresiz hale düşmüşler, çaresiz. Gülüş bile düşmüşler vallahi. Ne diyorlar? Silahlar atıldı. E yok öyle bir şey. Hiç öyle bir şey yoktur. Bizim seçim büromuzun önünde silahlar atılmış. Bizim seçim büromuzun önünde ancak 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 karanfil güller atılır, güller. Başka hiçbir şey atılmaz. Yok öyle geçen dönemki gibi. Geçen dönemki gibi dışarıdan oy getirip kaydetmek de yok. Hiçbir, bizler burada yaklaşık kırk sekiz elli saat bir zaman var. Sandıklarımızı terk etmeyeceğiz.
Evet.
Hiçbir zaman için terk etmeyeceğiz. Çünkü kendileri biliyor. Artık onların gidecek ne bir köy, köy mahalle değilimiz, ne bir mahallede yüzleri kalmış, ne Karaköy'ün içerisinde kalmış. Ben bir pazara gittiğim zaman, salı pazarına, cuma pazarına gittiğim zaman yeminle söylüyorum, milletvekilleri de dahil, kadın kolları da dahil, hepsi arka taraftan kaçıyorlar. Hepsi kaçıyorlar. Hepsi. Bizler olacak ama Ahmet de güzel, Ahmet Güzel de sizin hizmetkarınız olacak. Burada bir burada bir ablamız var. Benim kadim dostum, kadim bir ablam, Leman ablam var. İki kelime de Leman abla söyleyecek muhakkak.
Sevgili kardeşlerim, benim torunum yaşındaki çocuklarım, yalana, talana yer yok. Bizde namus, şeref varsa, eğer biz yalana dolana müsaade etmeyeceğiz. Bunu engelleyeceğiz. Türlü bir iftiralar atılıyor. Ama biz uyanık olacağız. Asla taviz vermeyeceğiz. Herkes bunlar yalan, üç kağıt varsa her şeyi yapıyorlar. Ama bizi kimse kandıramaz. Urfa'ya Maraşlı aday getiriyorlar. Urfa'da adam mı yok? Urfa'yı yönetecek adam mı yok? Hep saymalı. Karaköprü'de Ahmet Güzel. Ahmet Güzel.
Sakin olalım. Hep beraber dolduruşa gitmeyelim, sakin olalım. İnşallah pazar günü sandıkta derslerini vereceğiz. Hep beraber pazar günü sabaha kadar, sabaha kadar burada oturup davul zurnayla, davul zurna eşliğinde hep beraber eğleneceğiz inşallah kardeşlerim. Zafer yakındır, merak etmeyin. Sağ olun, var olun.